Lütfen affet beni. Seni üzmeyi gerçekten hiç istemezdim. Yine çok fazla konuştum. Hem de doğru dürüst düşünmeden. Sadece şunu söylemek istemiştim. Anne sevgisinin nasıl bir şey olduğunu sadece bir anne anlayabilir Rudra. Ve ben onun seni ne kadar özlediğini tahmin ediyorum.
Gerek yok. İstemiyorum.
Bak yine elin titriyor. Engel olma bana.
Bırak titresin. Belli ki bunun bir ilacı yok. Benim de olmadığı gibi.
Yanılıyorsun. Her sorunun çözümü vardır. Sadece zaman, zaman her şeyin ilacı. İnan bana zamanla iyileşmeyecek hiçbir acı yoktur.
मैं माटी का पुतला हूँ, तूने फूकी जान। मेरा मुझ में सब तेरा है, तू मेरी पहचान। तू रग रग में बहे मेरे मन बसिया। rang rasiya तेरे रंग में रंग रंग गई, रंग गई मैं rang rasiya. rang rasiya तेरे रंग में रंग रंग गई, रंग गई मैं rang rasiya.
Kızım Rudra nerelerde?
Dün gece ben biraz özür dilerim.
Eğer herkes duasını ettiyse beni dinleyin şimdi. Çünkü hepinize bir şey söyleyeceğim. Rudra, sana çok güzel bir haberim var. Abimle ünlü bir doktora gittik ve ona senden bahsettik. Yarın seni bekliyor. Gerçekten çok başarılı bir hekim. Seninkine benzer bir sürü vakayı başarıyla iyileştirmiş. Ona elinle ilgili durumu aynen anlattık. Bize fikir versin istedik. Hem raporunu da yolladım ben. Yani yarın seni bekliyor oğlum. Elin artık tamamen iyi olacak.
İyi de madem öyle ben bir şeyi merak ettim. Neden bugün değil de yarın?
Abi abartma. Doktor Mumbai'de oturuyor.
Baba, o zaman bu ne demek? Rudra yarın Mumbai'ye mi gidiyor?
Evet gelin hanım. Tek başına gitmiyor tabii. Parvati ile ikisi birlikte gidecekler. Ben ikisinin de biletlerini çoktan aldım bile.
Allah izin verirse Rudra yarın eve geri döndüğünde eliyle ilgili en ufak sorun kalmamış olacak.
Adam gerçekten çok ünlü bir doktor. Daha önce seninki gibi bir sürü vakayı iyileştirmiş.
Paro, teşekkür ederim. Dün gece hala yanımda olduğunu söylediğin için.
İyi misin?
Ben kahvaltıyı hemen hazırlarım.
Parvati? Rudra ile yarın sabah yola çıkıyorsunuz değil mi? Ben size şimdiden yolluk hazırlayayım o zaman. Sen de her şeyi kontrol et, eksik bir şey kalmasın. Biliyor musun, çok şanslısın. Evlenir evlenmez kocanla önce Jaipur'a gittim ve şimdi de Mumbai'ye. <laughs> Dilerim birlikte hep mutlu olursunuz canım. Neden ağlıyorsun, ne oldu? Korkuyor musun? Hiç merak etme. Göreceksin, Rudra en kısa zamanda iyileşip eve dönecek.
Abla, onun çabuk iyileşmesini ben de istiyorum. Ama bilmiyorsun aslında. Ben öyle bir şey yaptım ki. Rudra hastanede uyansın diye beklerken tamamen toparlanıp iyileştiği gün, o gün hayatından çıkacağım.
Sen delirdin mi? Ne yapmışsın öyle? Parvati, insan Allah'a güzel bir şeyler için el açar, güzel sözler verir ama sen...
Öyle korkuyordum ki abla. Gerçekten başka ne yapacağımı bilemiyordum. Eğer böyle söylemezsem Rudra hiç iyileşmeyecek sandım. Başka bir yol bulamadım. Tanrı'ya bir söz verdim. Bunu nasıl bozarım? Rudra'dan ayrılmak zorundayım abla.
Rudra bunu asla kabul etmeyecektir, biliyorsun değil mi? Ben de kabul edemem. O sana çok düşkün. Bu yüzden böyle bir şey yapamazsın Paro.
Bütün suç benim. Onu birini sevebileceğine inandıran ben oldum abla. Ama aslında bunu kendim için yapmışım. Sadece kendimi düşünmüşüm. Oysa ondan tamamen uzaklaşmalıydım. Onu kızdırıp kendimden soğutmalıydım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.